Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin sevilen dizisi Bir Gece Masalı dizisinin yeni bölümünden yepyeni kamera arkası muhteşem kareler getirmeye devam ediyorum. Dizinin oyuncularından birbirinden yeni kamera arkası paylaşımlar geldi. İşte bugünden özel paylaşımları sizler için bir araya toplayarak yayınlamaya devam ediyorum. Dizi on altıncı bölüm çekimlerine devam ediyor. İşte yarınki bölümüyle heyecanla beklenilen Bir Gece Masalı dizisi bakalım bu hafta reyting sonuçlarında e, kaçıncı yerde duracak? Sevilen diziler arasında bir numara olan Bir Gece Masalı dizi reyting sonuçlarını e, üst seviyeye katlamaya devam ediyor. Totalde bir, birinci yerde sıralamasını tutan Bir Gece Masalı oyuncularıyla da daha çok sevilmeye devam ediyor. Eğlenceli ve renkli kamera arkası paylaşımlar yapan oyuncularımızdan da set paylaşımlarını, yepyeni görüntüleri sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. İşte oyuncularımızın bugünden olan yepyeni paylaşımları, setten gelen yeni karelerini sizler için yayınlıyorum. Sizler de e, başrol oyuncu Su Burcu, Yazgı Coşkun ve Burak Deniz'den gelen yeni set paylaşımlarını, birbirinden yeni kareleri ve kamera arkası görüntüleri kanalımda anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. İşte bu tarz paylaşımlarıyla e, sevilmeye devam eden oyuncularımızdan yeni görüntüleri getirmeye devam edeceğim. Şimdilikse sizleri videomu izlemeye davet ediyorum. Bu tarz paylaşımlarla yine karşınızda olmak için yeni videolarımla devam edeceğim. Şimdilikse benden bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bol bol yorumlarınızı ve fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.